Evet, son iki patates. Şöyle sıyıralım. Sos da bitsin. Hı. Sosumuz da bitti. Gazoz da bitti. Ben de bittim. <clears throat> Video da bitecek. <laughs> Neyse dur bakayım. Bir iki konuşma yapalım ya. Video uzasın. Yoksa shorts videolarımız çıkmıyor. Kimse de bizi takip etmiyor. YouTube'dan bir ivme yakalamaya çalışıyoruz. Bakalım. Dün çok güzel izlenme almışız. Herkese teşekkür ediyorum. Ondan sonra TikTok. TikTok'ta bazen artıyor. Bazen azalıyor.